Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz. Müddessir suresi üzerinde sohbet ediyor idik ve bu sure-i celilenin e, Bismillahirrahmanirrahim ve zerni ve men halaktu vahida, zerni ve men halaktu vahida. O tek yarattığım, tek başıma yarattığım veya onu tek başına yarattığım kişiyi bana bırak diye Allahu Teala'nın e, Velid bin Mughire'nin şahsında aynı tipte, aynı karakterde olan insanlara hitabını, onları tehdidini dile getirmiştik. Önceki sohbete ilave edeceğimiz birkaç cümlemiz var. Aziz ve muhterem izleyenlerim, bu sure-i celilede de Allahu Teala dikkat ederseniz e, zengin kesimi hedef alıyor. Yani burada zengin düşmanlığı değil, zaten zenginliğini de kendisinin verdiğini. Ben zengin ettim size ve cealtu lehu malen memduda. Yani böyle enine boyuna mal veren benim diyor zaten. Ama dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'de ilk inen üç sure-i celileyi incelemeye çalışıyoruz. Yani birincisi Alak suresi, ikincisi Müddessir suresi, Müzzemmil suresi. Bunları inceliyoruz ve üçünde de ortak bir nokta görüyoruz. İyi dikkat ediniz. Birinci surede, Alak suresinde, İkra suresinde bir olay gördük. Nedir? Müstahni bir adam tipi. Erra'â hüstagna. Tuğyan eden, kellâ innel insâne le yadgâ erra'â hüstagna. Kendisini müstahni gördüğünde tuğyan eden bir adam tipi.
Onu incelemiştik. Güçlü, kuvvetli, özellikle dünyevi açıdan güçlü, kuvvetli olduğu zaman bir insan kendisini müstahni gördüğü zaman tuğyan eden bir insan tipini Allahu Teala ortaya getirmişti. Ve Müzzemmil suresinde de ülün ni'meti, yani nimet sahibi, varlık sahibi, yani yine zenginler, yine kodamanlar. Ve ilginçtir, bu surede de aynı insan tipini ortaya getiriyor. Ve cealtu lehu malen memduda ve benine şuhuda ve mehhettu lehu temhida. Verdikçe verdiğim, uğrunda her şeyi, özellikle önüne her şeyi serdiğim, aynen bir beşik gibi her şeyi uğruna serdiğim bir insan tipi diyor Allahu Teala. Muhterem izleyenlerim, artık biz buradan şunu anlıyoruz. Evet, tevhid ehli Müslümanlar olarak titizlikle tevhide riayet eden, tevhidi çok işleyen Müslümanlar olarak biz biraz daha putperestliğe hani dikkat çekiyorduk ama görebildiğimiz kadarıyla Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bizim zannettiğimiz gibi bunu, yani Mekke'nin putperestliğini birinci sıraya getirmiyor. Ondan önce bir olay var. Nedir? Ondan önce görebildiğimiz kadarıyla Mekke'de Mekke'de ciddi bir zulüm var. Ciddi bir dengesizlik var. Ciddi bir sosyal, sosyal adaletin olmayışı var. Yani korkunç bir sömürü var. Bunu hemen ilk üç surede, hatta daha sonra gelecek sureleri de göreceğiz. Oralarda da Allahu Teala ısrarla Mekke'nin, Kureyş'in putperestliğinden önce Mekke'nin zulmüne, fakirlerin ezilişine, yetimlerin hor görülüşüne, itilip kakılışına Allahu Teala daha çok dikkat çekiyor. Hemen birinci surede bunu görüyoruz. Kella innel insane la yadgâ errâhü istaghnâ'da bunu görüyoruz. Ve hemen Müzzemmil suresinde ölün ni'me. Evet, o yalancı ama kendilerine nimet verdiğimiz, mal verdiğimiz, mülk verdiğimiz. Burada da özellikle bir de fazladan evlatlar verdiğimiz ki Kureyş insanının en çok övündüğü, şımardığı evlatlar, oğullar. Evet, burada ciddi bir sosyal adaletsizlik, bir dengesizlik, bir zulüm var. Ve Allahu Teala burada gerçekten inen ilk ayeti gönderdiği ilk sure-i celilelerde, indirdiği ilk ayeti kerimelerde buna çok çok daha vurgu yapıyor Allahu Teala. Yani Mekke'de bir zulüm var. Mekke'de bir çarpıklık var. Mekke'de bir dengesizlik var.
Ve evet, hemen hedef tahtasına dikkat ederseniz putlardan önce Allahu Teala bu zalimleri, bu diktatörleri, bu evladına, oğluna güvenerek şımaran, azan, tuğyan eden ve fakiri, fukarayı gözetmeyen, esirleri, yetimleri gözetmeyen insan tiplerini Allahu Teala daha hemen ilk ayeti kerimelerinde, ilk sure-i celilerinde böyle hedefe getiriyor. Ha, yalnız burada söylediğim gibi basit bir de mal, servet düşmanlığı değil veyahut da zengin düşmanlığı değil. Ve baştan da söylediği gibi Allahu Teala'nın vecealtü, yani ben verdim. Ben verdim ama niye verdim? Niye verdiğimin gereklerini yere, yerine getirmiyor. Zenginse zenginliğinin gereğini yerine getirmesi. Evet, onu istiyor Allahu Teala. Ve yine bu sure-i celilede bir olay daha dikkatimizi çekiyor. Bu ayeti kerimelerden bakıyoruz. Evet, verdim, verdim, verdim diyor. Evlatlar verdim. Ve benine şuhuda. Özellikle bu Velid bin Mughire'nin epeyce evladı, epeyce oğlu varmış ve hepsi de gözünün önündeymiş. Meşhud ve benine şuhuda'da özellikle birçok rivayetler var da en güçlü rivayet görebildiğimiz kadarıyla herkesin evladı gurbette, e, geçim için gurbete gitmesine rağmen Velid bin Mughire çok zengin, çok güçlü olduğu için evlatlarının hiçbirisi gurbette değilmiş, gözünün önündeymiş. Hepsi de Mekke'deymiş ve Allahu Teala burada hem buna vurgu yapıyor, bunları da bu durumda tutan benim diyor. Yani ey, ey bu, bu konumda olanlar, sizin evlatlarınızı veren de benim, gözünüzün önünde tutan da benim, zenginliğinizi veren de benim. Bunu ikrar edin. Hani ikra'daki buydu zaten. Bunu ikrar edin. Bunu kabullenin. Yani sadece seni yaratan olmakla kalmadım ben. Yani burada da ve men halaktu vahida, o yarattığım. Yani burada sözden söze, ayetten ayete geçiyoruz da vahida kelimesi için tarihte, tarihe bakıyoruz, bazı rivayetler var. Bu Velid bin Mughire konuşurken ben vahid oğlu vahidim dermiş. Yani bir, bir tek adamın oğlu bir tek adam. Yani biricik adamın oğlu. Babam da öyleydi, ben de böyleydim diyen ve böyle şımaran bir adam olduğundan dolayı vahida kelimesinin oraya gittiğini söyleyen tarihçilerimiz de var. Evet, ama Allahu Teala ısrarla benim diyor. Yani ikra bismi rabbik ellezî halak. Yani Yani yaratan, alaktan yaratan benim de sadece ey insan alaktan yaratan olmakla kalmadım. Yani sana ikram eden de benim, yaşatan da benim ve sana kalemle yazmayı öğreten ve bilmediği her şeyi öğreten de benim dedi orada. Burada da aynen öyle. Yani seni yaratan benim, sana mal veren benim, sana mülk veren benim, sana evlat veren benim ve o evlatları göz önünde tutan benim. Her şey benim. Gel bunu ikrar et. Birinci görevin bunu kabullen. Bunu dile getir, bunu söyle. Bütün bunları bana veren Rabbim de. Ve ayrıca öyle demekle de kalma. Bu zenginliğin gereği neyse onu da ayrıca yerine getir. Allahu Teala'nın burada söylediği bu. Bize verdiği mesaj bu. Fakat devam edelim. Yani ilginçtir bu ayet-i kerimelerde Allahu Teala başka bir olaya da dikkat çekiyor. Sümme yatma'u en ezide. Bütün bunlara rağmen bu adam, bu tip adamlar benim daha da artırmamı istiyorlar, isterler. Muhterem izleyenlerim, iyi dikkat ederseniz burada belki çoğumuzun kafasında oluşturduğu küfür, kafir şablonu yıkılıyor. Yani burada bu adam Allah'a inanıyor. Allah'a inandığı gibi bütün bunların evlatların, malın, mülkün artırılmasını da istiyor. Allah'tan artırmasını istiyor. Diyeceksin o zaman başta söylediklerinle bir çelişki. Hayır, çelişki yok. Yani bizim kafamızda şöyle bir şablon var. Bu şablonu unutalım. Nedense kafir denilince hepimizin aklına yani Allahu Teala'yı inkar eden insanlar, varlığını inkar eden insanlar gelir. Hiç de öyle değil. Benim şu Kur'an-ı Azimüşşan'da gördüğüm ne kadar kafir varsa, Allahu Teala'nın anlattığı ne kadar kafir varsa bu belli. Yani Hazreti Nuh'un kavminden başlıyor. Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Salih, Semud hepsi, hepsinin kavminde onların hikayelerini anlatıyor. Sonra geliyor Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa'nın bulunduğu dönemleri anlatıyor ve sonra Allah'ın Resulü'nün yaşadığı Mekke'yi, Kureyş'i anlatıyor. Benim görebildiğim kadarıyla belki garibinize gidebilir. Allahu Teala'yı inkar eden ben bir tek kafir görmedim. Bu anlatılan, şu kitab-ı kerimimizde anlatılan kafirlerin hayat hikayelerine baktığımızda Rabbimizin varlığını, birliğini inkar eden ben bir kafire, bir topluluğa, bir bireye, bir kavme rastlamadım. Onun için ben şöyle ifade ediyorum sohbetlerde genellikle. Allah'ın varlığına, birliğine inanmakla Müslüman olunmaz, yetmez.
Yani Allah vardır, birdir. Hatta gelin biraz daha bir şeyler ilave edelim. Yaratıcıdır. Hatta burada olduğu gibi bana verecek. Yani bu evlatlara, bu mallara daha ilavede bulunacak diyen bir insan de hala Müslüman olamıyor. Ha, hatta gelin şöyle diyelim, işi ta temeline götürelim. Allah'ın varlığına, birliğine inanmakla eğer birisi kurtulacak olsaydı başta İblis aleyhillâne kurtulurdu. Öyle değil mi? E, Kur'an-ı Kerim'deki İblisin konuşmalarına dikkat ediniz. Hiçbirinde Allah-u Teala'yı inkar etme falan öyle bir olay yok. İnkar etmediği gibi yani beni yaratan sensin diyor. Dikkat edin. Halakteni min narin ve halaktehu min tin. Beni ateşten yaratan, onu çamurdan yaratan sensin diyor. Bakınız. Ama ne oluyor? Daha ha kafirlikten kurt- kurtaramıyor bu inanç. Yetmiyor. Yetmez. Ve hatta gelin başka bir şeyler daha ilave edelim. Beni ateşten yaratan sensin. Adem'i çamurdan yaratan sensin. Başka? Ve bir de Allahu Teala onu huzurundan kovuyor ya, bulunduğu makamdan def ediyor ya. Ondan sonra dikkat edin aziz ve muhterem izleyenlerim, bu iblis başka bir kapıya gitmiyor. Başka bir ilah aramıyor. Yok, biliyor. Allah'tan başka ilah yok, biliyor. Ve başka bir kapıya gitmiyor. Yine onun kapısına geliyor. Kâle Rabbi feenzirni ilâ yevmi yub'asûn. Şu kelimelere bakın. Ey benim Rabbim, o insanları tekrar dirilteceğin, bahsedeceğin gün var ya, o güne kadar bana mühlet ver. İyi dikkat ediniz. Yani sadece yaratan, beni var eden, ateşten var eden demekle de kalmıyor şeytan. İblis ne diyor? İnsanları bir gün dirilteceğine inanıyor. Ve başka bir kapı, gidilecek bir kapı olmadığına inanıyor. Ve yine onun huzuruna geliyor, ondan istiyor bunu. Yani madem ki sen beni kovdun, ben de kendime başka tanrılar bulurum demiyor. Biliyor Allah'tan başka kapısına gidilecek yok. Yani bununla şunu demek istiyorum. Yani iblisin suçunu hafifletme değil de bunlar bir kişinin Müslüman olması için yetmiyor. Onun için şaşırmayın ya, burada nasıl oluyor bu Velid bin Muğire sembol bir kafir olarak ele alınıyor, isim verilmiyor ama orada da o adam diyor ki sümme yatma'u en ezide. Yani sonra buna rağmen daha da hala böyle büyükleniyor, kibirleniyor ve ileride daha yani biraz sonraki ayeti kerimelerde bu adamın yaptığı nankörlükler, özellikle Allahu Teala'nın ayetlerini inkar edişi falan gelecek. Ama buna rağmen bu adam ne yapıyor? Sümme yatma'u en ezide.
Hala daha Allah'tan veril ve Allah'ın verdiklerini Allah'tan ziyadeleştirmesini umuyor, tamah ediyor, bekliyor, böyle bir beklenti içerisinde. Bazı alimler diyor ki buradaki artırma kıyamette işaret. Yani bu da belki daha garibinize gidecek ama hani Kehf suresinde, Fussilet suresinde, bazı surelerde bazı insanların ahiret inancı, kafirlerin ahiret inancının zayıflığı, tereddüdü anlatılırken şöyle tabirler kullanıyor Rabbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le irrudittu ila rabbi le ecidenne hayran minha mungaleba. Aslında ben diyor, o anlattığı kafir tipi, ben diyor yani kıyametin böyle hemen kopacağına falan inanmıyorum da, he, velev ki kopsa bile kopabilir. E, Rabbim bana o kıyamette de güzel güzel şeyler verecek. Madem ki burada verdi, biz adamız. Yani adama verilir. Biz demek ki kıymetli, değerli insanlarız ki Allah bu dünyada bize mal verdi, mülk verdi, ev, evlat verdi. Ve le irrudittu ila rabbi, eğer bir gün Rabbime döndürülecek olursam, sizin dediğiniz gibi hadi kıyamet var. Le ecidenne hayran minha mungaleba. Hatta bu dünyada bana verdiklerinden daha daha iyisini, daha güzellerini vereceğine inanıyorum diyor. Fussilet suresinde de ve le irruci'tu ila rabbi. Eğer Rabbime döndürülecek olursam, ricat ettirilecek olursam, rücu edecek olursam, kıyamet günü yani çok çok daha güzel şeyler vereceğini umuyorum Allahu Teala'nın diyor. Bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen ahirete imanı zayıf, çok çok uzak gören kişi. Muhterem izleyenlerim, buradan yine bu ayeti kerimelerden, Müddessir suresinin bu ayeti kerimelerinden biz bir şeyi daha anlıyoruz. Kafirler dünyayı çok seven insanlardır. Yani dünyayı her sevene biz kafir demiyoruz ama kafirlerin şaşmaz özellikleri, ayrılmaz vasıfları, alameti farikaları, evet, dünyayı çok severler. Bütün yatırımları dünya üzerinedir, beklentileri dünya üzerinedir ve onun için Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala kafirlerin bu yönünü anlatırken iyi dikkat ediniz. Daha önceki sohbetlerimde e, dile getirdiğimi zannediyorum. Allahu Teala kafirleri bize tanıtırken Bismillahirrahmanirrahim. Zalike bi ennehum müstehabbul hayated dünya alel ahire. Kafirleri böyle kafir yapan ne biliyor musunuz buyuruyor.
Dünyayı çok seviyorlar. Dünya hayatını çok çok seviyorlar diyor. Nerede? İbrahim suresinde, başka Nahl suresinde, başka Kıyamet suresinde kella bel tuhibbunel acile. Başka bir ayette kella bel tu'sirunel hayated dünya. Siz ahireti, ahirete karşı dünyayı tercih ettiniz. Acil olanı, aceleyi sevdiniz. Dünyayı sevdiniz ve onların bu şekilde küfürde olmalarının yegane sebebi dünyaya bu şekilde bağlanmalarıdır. Ve ilk inen surelerde işte Allahu Teala bu noktaya bizim dikkatimizi çekiyor aziz ve muhterem izleyenlerim. Onun için Kur'an'dan madem yararlanacağız, Kur'an bize fayda verecekse hemen kendimizi yoklayalım. Dünya muhabbeti nedir? Yani içimizde ne kadar dünya muhabbeti var? Yani çünkü Allah korusun bu güçlendikçe böyle sardıkça sardıkça ne yapıyor? Katlanıyor ve bizi uçuruma götürüyor. Burada Allahu Teala sembol olarak Velid bin Mughire'yi anlatıyor. Mekke'nin biricik evladıymış ha, öyle anlatıyor. Mekke'nin gülü diyorlarmış bu adama. Tam yani o kadar işleri tıkırında, ticareti tıkırında, gelirleri tıkırında, evlatları böyle gözünün önünde ve zeki daha. Zaten bu ayeti kerimelerden anladığımız, sebebi nüzulünden anladığımız olay şu. Diyorlar ki ey Velid, sen bizim akıl tanemizsin. Sen bizim söz nedir, kelam nedir, konuşma nedir bilenimizsin. Bu Muhammed ne diyor? Git. Yani şöyle kendi gözünle, kendi ölçünle, ölçülerinle bir ölç de bize haber ver de biz de sana uyalım. Bu adam peygamberse, inan öyle diyorlar, peygamberse buna uyalım. Yok eğer yalancıysa onu söyle, sen bilirsin. Yani gerçekten ilginç bir insan tipi. Her şeyi yerinde. Yani aklı da yerinde, fikri de yerinde, güzel ölçen, güzel biçen, evlatları, zenginliği hep tıkırında olan bir adam gönderiyorlar. Ve ondan sonra bu adam geliyor, Peygamber aleyhissalatü vesselam ile epeyce bir şeyler konuştuktan sonra Kureyş bunun yolunu gözlüyor. Durun bakalım Velid nasıl dönecek? Velid bin Mughire nasıl dönecek diye yolunu bekliyor ve aslında bu zalim, bu vicdansız her şeyi biliyor. Her şeyi görüyor. Niye inkar ediyor biliyor musunuz? İşte bu dünyadan, bu dünyalıklardan, bu dünyalıklarını kaybedeceğinden. Evet.
Sahip olduğu bu dünyalıkları bir gün kaybedeceğinden. Allahu Teala onlardan fakire, fukaraya verilmesini, kölelere verilmesini, o paralarla, o malla, o mülkle köle, kölelerin özgürlüklerine kavuşturulmasını isteyeceğini, bütün bunları bildiği için bu zalim, bu vicdansız tabii gururundan, kibirinden bunu reddediyor. İlerideki ayet-i kerimelerden hepsini göreceğiz. Sümme yatma'u en ezide. Evet, bütün bunlara rağmen daha hala ziyadeleştirilmesini iste, istiyor ve bekliyor ve umuyor. Kella, öyle olmayacak diyor. Ve bu Allahu Teala'nın ciddi bir tehdidi. Bu böyle olmayacak artık. Ey Velid bin Muğire ve o tipteki insanlar, bundan sonra böyle olmayacak. Ulemanın bir kısmı diyor ki, bu ayetler indikten sonra Velid bin Mughire'nin hiçbir işi rast gitmedi. Artık hep her şey aksine gitti. Her şey azalmaya başladı. Evlatları azalmaya başladı. Malı, mülkü azalmaya başladı ve kötü bir ölümle bu dünyadan ayrıldı gitti Velid bin Mughire. Bir kısmı da diyor ki, hayır, öyle olmuş olsa bile Allahu Teala'nın kella innehu kâne li âyâtina anîdâ seürhikuhu sa'ûdâ. Yani onu sarp bir yokuşa süreceğiz dediği o sarp yokuş dünyadaki başına gelenler değil, ahirette başına gelecekler diyor. Birbiriyle çelişmez. Yani ikisi de doğrudur. Zaten esas azap ve le azâbül âhireti ekber. Evet, ahiretteki azap elbette daha ekberdir, daha büyüktür, daha yani korkunç olanıdır. O ona iman ediyoruz. Ama bu dünyada da yani işleri tamamen tarih kaydediyor ki hep aksine gitti. Yani sarp yokuşa Allahu Teala bu dünyadan başlattı. Onun sarp yokuşu bu dünyada başladı ve bundan sonra artık bütün işleri Velid bin Mughire'nin bütün işleri aksine gitti. Evet, e biz yine kalıbımızı basıyoruz ki bir takım insanlar hepsi dünyada işleri kötüye gitmeyebilir. Ama inanıyoruz ki böyle zalimlerin, böyle haksızların, böyle vicdansızların, dünyaya böyle tapanların, dünyayı böyle bağrına basıp ahireti unutan, reddeden innehum yeravnehu ba'iden ve nerahu gariba, ahireti çok çok uzak gören, he olmaz da falan olsa bile orada da bizim, bizim işlerimiz tıkırında olacak diyenleri işte böyle bir felaket bekliyor. Evet, gelelim bu Velid bin Mughire'nin ikinci yönüne ki burası biraz uzun gidecek. İnşallah yani önümüzdeki sohbette Ee, Allah-u Teala'nın ayetlerine bakışını ele alacağız. İnşallah şu anda girersek e, vaktimizin sonuna geldik. Diğer bir sohbetimize bırakıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.